Şey yapmamız lazım.
İzmir'de özel hastanedeki burun estetiği ameliyatında doku kaybı yaşayan 56 yaşındaki iş insanı Bülent Çetin 12.698 lira maddi, 5 milyon 500 bin liralıksa manevi tazminat davası açtı.
Normal hayati fonksiyonlarımı yapamıyorum.
Ameliyat sonrası nefes almakta güçlük çeken Çetin, yaşadığı zorlukların kendisine psikolojik hasara neden olduğunu belirtti. Halen daha tedavi olduğunu ve sosyal ortamlardan uzaklaştığını belirtti.
İlk operasyondan sonra ameliyat başarılı olmadı. Burnum daha da küçülmeye başladı. Burnun uçları, delikleri daha da kapanmaya başladı. Nefes alma, koku alma, tad alma duygularım yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladı. Acilen 2,5 ay sonra tekrar seni ameliyat etmemiz gerekiyor deyip işte nefes almamı açmak için. İşte söylediğine göre yanlış kıkırdak kullanmış olabiliriz gibi bir takım şeyler söyledi. Ama şimdi daha iyi kıkırdak kullanacağız diye tekrar 2,5 ay sonra tekrar daha yaralar, dikişler iyileşmeden tekrar ameliyat olmak zorunda kaldım. Projelerim oluyor. Bunlarla ilgili gidememeye başladım. Yavaş yavaş da kendimi de sosyal ortamdan, sosyal hayattan içe çekmeye başladım. Spor, yürüyüş, hiçbir şey yapamıyorum ki ben adrenalin sporlarını yoğun olarak yapan birisiyim.
Burun estetiği için gittiği Bornova ilçesindeki özel bir hastanede 9 ay içerisinde 3 kez ameliyata girdiğini belirten Çetin, burnun artık yalnızca kök hücre tedavisiyle düzelebileceğini söyledi.
Tabii ikinci ameliyat sonucunda da başarıya ulaşmadı ameliyat. Artık dedi ki 6 ay beklememiz lazım. Biz dedi erken ameliyat yapmışız. Üçüncü ameliyat için 6 ay daha beklememiz lazım. Hatta bu ameliyat için ben daha profesyonel uzmanlardan destek de isteyeceğim, yardım da isteyeceğim. Seni bu durumdan kurtarmaya çalışacağız dedi. Ve Ağustos'un 18'inde 3. ameliyatı oldum. Ancak şöyle söyleyeyim, 3. ameliyat da başarılı olmadı.